Tünele girmek yasaktır diyor. Girelim bakalım. Ah, nereye gidiyormuş? Ama gidemiyorum, çok alçak. Ah, buradan nereye gidiyor ya? Şu an Kırkgöz Yeraltı Şehri'ne geldik. Şimdi burayı gezeceğiz. Saratlı Ören Yeri. Kırkgöz Yeraltı Şehri. Hikayesi burada yazıyor. Melendiz ve Hasan Dağı volkanik dağların aktif hale gelerek patlamasıyla başlamış. Bölgeyi kızgın lavlar kaplamış, bu lavların soğuyup katılaşmasıyla sert tabakalar oluşmuş. Yüzeydeki bu kaya tabakasını ise yumuşak tüf tabakalarından oluşuyormuş. Dönemin insanları bölgenin bu özelliğini fark ettiler ve üstteki sert tabakayı delerek yüzeyin altındaki yumuşak ve açık renkli kütleyi keski ve çekiçle oydular. Binlerce yıllık bu sürecin sonucunda birbirine dehliz ve tünellerle bağlı yükseklikleri 1 metreden 4 metreye kadar değişen onlarca bölümden oluşan yeraltı şehirleri ortaya çıktı. Yeraltı şehirleri tarih öncesi dönemlerden itibaren inşa edilmeye başlanırken Roma, Bizans, Selçuklu ve Osmanlı dönemlerinde faal olarak kullanıldı. Özellikle Bizans döneminde Anadolu'da yaşayan Rumlar geçmişten gelen alışkanlıklarla ve güvenlik sebebiyle yeraltı şehirlerini kullanmışlardır. Hikayesi de böyleymiş. Bir de burayı gezelim, burayı gösterelim bakalım. Hoş bulduk teyze. Hoş bulduk, sağ olasın. Ahır diyor. Ahırmış bak burası.
Abrir las puertas, construir las ventanas.
Biz geçelim o zaman. Şey yapmayalım, engel olmayalım size. Kolay gelsin.
Sağ olun. Entonces las ventanas, las puertas se construyeron.
Burada bir tünel var. Ay. Bu ne ya? Kapak mı bu acaba? Aa, burada kuyu var.
Oo, su var kuyuda.
Evet, su mu var?
Buradan gözüküyor. Senin ışığın parlayınca gözüküyor.
Dur oradan bakayım. Kaç katlı acaba? Burası da labirent gibi. Şimdi. Ha, evet. Derin. Bayağı derin. Kapı taşı. Allah Allah. Buradan geçemiyor muyuz? Nereye gidiyor acaba abi ya bu?
Burası neymiş? Şarap mahzeni. Şarap mahzeniymiş burası. Kuyu da...
Devam edin, ben daraldım, ben çıkıyorum.
Tamam, kuyu da derinmiş ha. Niye?
Ben sevmiyorum.
Sevmedin mi? Tamam. Tavanda da delik var. Şuradan devam edelim. Allah, kafayı vuruyordum az kalsın. Saklanacakları zaman kapaklarını kapatıyorlarmış. Savaştan korunmak için. Allah Allah. Burada bir geçit var ama ne işe yarıyor acaba? Şuradan devam edeyim bakalım. Burada da bir alan var. Şuradan aşağı iniliyor. Acaba ne var burada? İnebilir miyim? Çok da... Ah! Burada ayrı bölümler var. Burası nereye gidiyor? İlk önce şuradan ineyim ben. Ah. Karma karışık ya. Başım döndü. Burası saklanma yeri. Evet. Saklanma yeriymiş burası.
Şu da kapağı. Büyük oda diyor. Yukarıya çıkayım. Bir de bunun üstü var galiba. Şuradan bir çıkayım bakayım. Nereye gidiyor burası? Labirent gibi. Aa, burada da enteresan bir bölüm var. Delik var burada. Tuvalet için mi acaba bilmiyorum ki. Bir şey de yazmıyor. Tuvalet olabilir, ne bileyim. Burada yazması lazım ama silinmiş. Oh. Şu delikten tekrar geçeyim ben. Şuradan yukarı çıkılıyor. Bu tarafta ne var? Burasının üstü açık, gün yüzü. Şuradan devam edeceğim bakalım. Bir bu tarafta bir şey var. Odalar diyor. Buralarda yürümek zor ya. Resmen aşırı efor sarf ediyorum. Merhaba. Şuradan devam edelim. Dar bir tünel. Allah Allah. Buradan nereye gidiyormuş ki? Hep zarar vermişler tabelalara. İlginç ya. Tabelalardan ne istiyorsunuz yani? Onu anlamadım. Burada da bir oda var. Buradan şöyle devam edeyim. Ha, burası dışarı çıkıyor. Buradan şu gitmedim diğer bölüme bakacağım. Şu aşağı inen yol var. Burayı merak ettim. Çok zor gerçekten. Yine odalar. Of. Kaç kat ya bu? Bayağı bir derin. Yerin demek ki bir 7-8 kat altına iniliyor normalde ama her bölüm açık değil, açık olmayabilir.
Şuradan da mesela bir yere gidiyor. Ha dediğim gibi yani labirent gibi. Başım döndü yani. Karıştırırım ben şimdi yolumu. Burası ne? Dur bakalım. Ah, bu ne ya? Burada ne var böyle bilmiyorum ki. Ya bence bazı bölümler kapalı. Geçişler kapatılmış olabilir. Ah. Düşüyordum ya. Burayı da kapatmışlar mesela. Oh çok yoruldum ya. Ama zor buralarda yürümek. Aşırı efor sarf ediyorsun. Neyse bu taraf çıkış galiba. Ben buradan devam edeyim. Karıştırdım. Yine karıştırdım. Şuradan gideyim. Burası çıkış. Evet. Çıkışa geldim. Enteresan. Şuradan girdik. Buradan çıktık. Aksaray Saratlı'da bulunan Kırkgöz yeraltı şehrine geldim. Burayı gezip gösterdim size. Şimdi diğer yeraltı şehrine geldik. Burası da oraya çok yakın. Aziz Mercurius yeraltı şehriymiş burası da. Burada da kilise de varmış mesela. Şimdi buraya bakalım, burayı gösterelim. Aziz Mercurius yeraltı şehri. Bakalım. Kolay gelsin.
Sağ ol hocam, hoş geldin.
Hoş bulduk. Eyvallah.
Tamamdır hocam. Yeşil okları takip ederek gezebilirsiniz.
Eyvallah. Kolay gelsin. Hadi bakalım bir de burayı görelim. Burası daha değişik bir yer gibime geldi. Aa, bayağı büyük ama burası. Öteki gibi değil. Buralar mezara. Evet, çocuk mezarları. Burası kapalı. Aşağı gidiyor ama kapatmışlar. Dur bakayım. Belki oradan dönüşte oradan geçiyoruzdur. Oturma odaları. Ha, buraya girilmesin diye kapı koymuşlar. Şuradan geri çıkayım. Ah!
Devam edelim. Oo, burası yine labirent gibi ya. Hangi taraftan gideceğiz? Burası da oturma odaları. Buradan da yol gidiyor. He, az önce şey ya. Heh, oradan geçmesinler diye mi yapmışlar bu? Ben de diyorum ki buraya girilmiyormuş diyorum. Kapı varmış. Oo. Oturma odası diyor da şimdi bak mesela merak ediyorum. Ha, burayı nasıl kullanıyorlar? Yatak mı yani? Şey mi burası? Yatmak için mi?
Yani stok da olabilir. Serinde saklamak için.
Mesela şurası da değişik bir şey. Sürgü kapı diyor. Kapı. Buranın kapısı kapalı. Ne var ya? Orada da bölümler var. Bölümler var ama buraları kapatmışlar. Şuraya bakayım. İlk önce şu tarafa gireyim. Yine burada da mezarlar var. Şurası neymiş? Buradan aşağı giden bir yol var. Buradan inebilir miyim acaba ya? Çok tehlikeli görünüyor ama deneyeceğim. Of, düşüyordum ya. Buradan da bir yere gidiyor. Çıkmaz sokak. Rutubet kokuyor. Çok ağır. Şimdi geri gitmem lazım buradan. Aynı yerden çıkmak gerekiyor.
Zorlandım ama çıktım. Burada da bir tünel var. Burayı kapatmışlar girmesinler diye. Neden acaba? İşte her yerine giremiyorsun. Belki de birkaç kat aşağısı var. Açılmamış. Başım döndü ya. Vallahi başım döndü. Labirent gibi. Hububatlar bölümü diyor. Su kuyusu. Çok derin. Ben buradan görüyorum ama kamera yansımıyor. Şuraya bakalım. Hep kapı koymuşlar ortalara. Buralar depo olarak kullanılıyormuş erzak için. Bu ne? Ha, yine aynı şekilde. Burası da kapalı. Geri çıkıp devam edeyim. Ne taraftan? Buradan mı ya? Buradan galiba. Bir devam edeyim. Ha. Buraya çıktı. Ah. Tamam, o zaman ben buradan gideceğim. Çok dar. Ah. Sürtüne sürtüne gidiyorum. Burası nemli. Nereye geldim ben ya?
Ha, buradan devam ediyoruz. Burası diğer Kırkgöz yeraltı şehrinden daha büyük. Şuradan devam edeyim. Çekiç izleri. Alta iniliyor. Su kuyusu burada da varmış. Su kuyusu. Leş gibi olmuş. Nereye geldim ben? Ha. Aşağı iniliyor. Burası Dilek Duvarı mı? Dedeli Dam Türbesi diyor. Şurası ne? Aziz Mercurius yatak odası. Şimdi bir saniye. Şimdi ilk önce buraya bakalım. Ha, burası türbe. Burada yatıyormuş. Dedeli Dam. Şu Aziz Mercurius şeyine bakalım. Yatak odasına. Burası mıymış yatağı? Allah Allah. Buraya girilmez diyor. Rahip odası. Rahip odası diye mi girilmez? Anlamadım. Şu alt kata ineceğim. Alt kata inen bir yol var. Burası çok büyükmüş ya. Ama yollar kollara ayrılıyor. Ben öyle kafama göre gidiyorum. Nereye giderse.
Belki gezip görmedim bir sürü yer var diyebilirim. Şimdi nereden gideceğim? Allah. Burada kapı var. Buraya girilmiyor demek ki. Evet. Burası girilmeyen bölüm. Neyse. Girilmiyorsa girmeyeceğiz. Yapacak bir şey yok. Şu tarafa bakalım. Buradan da bir yol gidiyor ya. Vallahi başım döndü. Oh. Burada böyle taştan kubbe yapmışlar. Burası ne acaba ya? Çeşme gibi bir yer sanki. Havalandırma odasıymış burası. Ha. Bakalım nereye gidiyor? Nereye geldim ben ya? Of. Buraya girme diyor. Buradan diyor sola git diyor. Sola gidelim bakalım. Kafam karıştı zaten. Yolu şaşırdım iyice. Buradan gösteriyor ok. Buralara gelmedim. Tünele girmek yasaktır diyor. Girelim bakalım. Ah, nereye gidiyormuş? Ama gidemiyorum, çok alçak. Ah, buradan nereye gidiyor ya? Yok, geri döneceğim. Daraldım. Çok dar. Ah! Sırtımı vurdum. Yasak yere girersen olacağı bu. Ah, burada da vurdum. Montu paramparça yaptım zaten. Vura vura. Çok yoruldum. Artık çıkacağım çünkü dermanım kalmadı. Bir girilmez yer daha. Of, burası çok soğuk. Oo, burası acayip soğuk.
Buraya da girilmezmiş. Girilmesi yasakmış yani. Girmeyelim. Ben şuradan devam edeyim. Ok buradan gösteriyor. Buradan. Burası neymiş? Sürgü kapı yazıyor sadece. Çıkışa geldik. Tamam. Sonunda çıktık. Evet, sonunda yeraltı şehrinden çıktım. Çok daraldım, bunaldım. Aynı zamanda zaten aşırı yoruldum. Nefes nefese kaldım. Aksaray'daki iki tane yeraltı şehrini gezdim. Çekip göstermeye çalıştım size. Umarım hoşunuza gitmiştir.
Aziz Mercurius'un hikayesini bir anlatsana ya.
Neymiş buranın hikayesi?
Şimdi Aziz Mercurius Roma askeriymiş.
Hı.
Sonra Decius başka bir dine mi artık öyle bir şeye tapmalarını istemiş.
Hı hı.
Mercurius da ben İsa Mesih'inden başka hiçbir şeye tapmam demiş.
Tamam.
Sonra işte Decius da bunu kabul etmeyince tabii Mercurius buraya gelmiş Kapadokya'ya. Sonra Decius intikam almak için Roma askerlerini buraya göndermiş.
Tamam.
Sonra Mercurius da şu şeyde yeraltı şehirlerinde yaşıyorlarmış.
Hı hı.
Sonra Roma askerleri Mercurius'un kafasını koparıp Mısır'a göndermişler.
Hı hı.
Kafasız cesedi de burada diğer cesetlerin arasında kalmış.
Buymuş yani hikayesi.
Hı hı.
Tamam, teşekkür ediyoruz o zaman. Şimdi Aksaray'da bir mezarlığın içerisinde enteresan hikayesi olan bir yere geldik. Şimdi burayı çekip göstereceğim size. Hikayesini anlatacağız. Şuradan bir bakalım ilk önce.
Neydi adı bu?
Bekli baba.
Bedri Baba.
Belki baba buradaymış.
Ha, şu taşın arasından geliyor. Akıyor şu an. Evet. Şimdi buradan çıkan suyun zemzem suyu olduğuna inanılıyormuş. Sebebi, yani hikayesi.
Burası Aksaray'ın eski mezarlıklarından.
Hı hı.
Burada Bedri Baba mezarlığı diye biz biliriz, Bedri Baba kabristanlığı diye. Bunlar Evliya Allah'tan kişiler. Bedri Baba yaşlı. Hacca gidemiyor zamanında.
Hı hı.
Bir öğrencisi işte yine Evliya Allah'tan birisi. Onu gidiyor hacca. Hacca gidince o oradan su içerken Mekke'de keşke hocam da Bedri Baba da su içse diye gönlünden geçiriyor. O esnada buradaki işte Evliya Allah da aynı şeyi düşünüyor. Buradan su akmaya başlıyor.
Hmm.
Buradan Zemzem suyu hikayesi buradan geliyor.
Hani ne kadar doğru bilmiyorum ama yapılan analizler neticesinde de zemzem suyuna benzer su olduğu söyleniyor ama bunun kaydı küreğini bilmiyorum. Bakmak lazım.
Zemzem suyu bildiğimiz kadarıyla sadece Arabistan'da normalde çıkıyor.
Hı.
Ama bir de işte buradan çıktığına inanılıyor.
Biz buradan çıktığını da iddia ediyoruz.
Yani bunun zemzem suyu olduğu iddia ediliyor. Çünkü çok benziyormuş tadı falan. Öyle bir hikayesi var buranın.
Hı hı. Oradan tabii
Burası işte öyle zemzem suyu alanı diye ayrı bir yer yapmışlar. İbadethane içerisinde. Arkadaşlar Aksaray'daki gezim şu an sona erdi. Buradan ayrılacağım. Buraya beni davet eden, beni çok güzel ağırlayan, gezdiren Avan ailesine çok teşekkür ediyorum. Gerçekten çok ilgilendiler. Müthiş bir iki gün yaşattılar bana. Çok sağ olsunlar. Kaldığım Grand Çakıroğlu Suite Otel'de de çok güzel ağırlandım. Sizin de Aksaray'a geldiğinizde burada kalmanızı tavsiye ederim. Güzel yerler gezdik, güzel yerler çekip göstermeye çalıştım size. Umarım hoşunuza gitmiştir, memnun kalmışsınızdır. Başka videolarda da görüşürüz. Kendinize iyi bakın, hoşça kalın.